Kapatılan bir siyasi partinin tekrar kurulabilmesi anayasaya karşı hile oluşturur. Dolayısıyla anayasanın bu hükmünü bu şekilde devam ettirmek gerekir. Kurulursa kapatılır. Ama e, bunda da e, mesela daha önceki anayasamızda vardı. Üye çoğunluğu diyordu. Bu kaldırıldı. E, eylem, söylem ve örgütsel benzerlik e, aramak gerekir. Özellikle iki bin bir yılında getirilen e, devlet yardımından yoksun bırakma yaptırımı e, hakkında e, şöyle düşünülebilir. E, bu yaptırım e, kapatma yaptırımına alternatif olması e, dolayısıyla e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatları ve Venedik Komisyonu kriterlerine uygundur. Çünkü e, siyasi partilerin e, istisnai durumlarda kapatılması, en son çare olarak kapatılması. Bu yaptırıma baktığımız zaman bunu karşılayabilir. Ancak e, devlet yardımından yoksun bırakma yaptırımı anayasada e, sayılan hukuksal değerlere bütün aykırılıkları ortadan kaldırılmaya da elverişli değildir. Çünkü devlet yardımından yoksun bırakma yaptırımında partiler yine faaliyetine devam edecektir. Yine bu yaptırım etkisiz bir yaptırım olarak düşünülebilir. Çünkü Türkiye'de bütün siyasi partiler devlet yardımı almıyor. O yüzden e, bu konudaki takdir yetkisini Anayasa Mahkemesi'ne bırakmak, e, bırakmak gerekir. Çünkü Anayasa Mahkemesi'ne e, bırakılmış zaten bu yetki. Anayasa Mahkemesi'nin e, burada kullanması gereken ölçü şudur. E, bir partinin odak olmasına karar verdiği zaman, yani odaklaşmayı sabit bulduğu zaman Anayasa Mahkemesi partinin yarattığı tehlikenin önlenip önlenemeyeceğine göre, önlenemeyecekse kapatma yaptırımı, önlenebilir bir tehlike ise devlet yardımından yoksun bırakma yaptırımını uygulayabilecektir. Yine e, Anayasa Mahkemesi e, devlet yardımından kısmen veya tamamen yoksun bırakma yaptırımında uygulayabilecektir. Yani getirilen e, düzenlemeye e, belki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarını bir ölçüde karşılıyor ama Türkiye'de bütün siyasi partilerin devlet yardımı aldığını düşündüğümüz zaman ve bütün tehlikeleri, yani anayasanın e, saymış olduğu hukuksal değerlere aykırı tehlikeleri önleyemediği için bu konuda da eleştirilebilir.
Parti kapatma davalarının niteliği konusunda Anayasa Mahkemesi bin dokuz yüz seksen dört yılında Doğru Yol Partisi'nin kapatılması ile ilgili davada bu davaların bir ceza davası olduğunu, e, olduğuna karar veriyor. Yani içtihadı bu yöndeydi. Ama e, bu yıllarda odaklaşma kavramı anayasaya girmemişti. bin dokuz yüz doksan beş yılında e, odaklaşma anayasaya girdikten sonra Anayasa Mahkemesi içtihadını değiştirdi. Çünkü odaklaşmanın bir ceza kavramı olmadığı hepimizce malumdur. Ve Refah Partisi davasında Anayasa Mahkemesi bu davaların bir ceza davası değil, kendine özgü davalar olduğunu kabul etti. E, haklı olarak ve e, genel olarak da doktrinde bu içtihat paylaşılmakta ve daha da e, netleştirilerek bu davaların önleyici tedbir niteliğinde davalar olduğu kabul ediliyor. Şimdi e, bu davaların ceza davası olmaması siyasi partiler için e, güvenceyi ortadan kaldırır mı? Tabii ki hayır. Her ne kadar bu davalar ceza davası olarak kabul edilmiyor ise de bir takım ceza hukuku güvencelerinin parti kapatma davalarında uygulanabilmesi mümkündür. Çünkü hukuk genel olarak bir güvence e, sistemidir. Ama nereye kadar uygulanması gerekiyor? E, ceza hukuku güvencelerin, güvencelerinin parti kapatma tedbirini etkisizleştirmemesi durumunda kullanılabilir. Mesela şöyle bir örnek verilebilir. E, partinin kapatılabilmesi için eylemlerde mahkumiyet şartı getirmek bu güvenceyi ortadan kaldırabilir. O yüzden o yüzden e, zaten Türk hükümeti de e, bir partinin kapatılması ile ilgili olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde e, sunduğu cevapta parti kapatma e, ya daha genel olarak anayasa yargısıyla ceza yargısının birbirinden farklı olduğunun altını çizmektedir. Tabii ki ceza hukuku güvenceleri, işte e, eylemlerin partiye isnat edilebilirliği, kusur ilkesi gibi e, ceza hukuku güvencelerinin e, parti kapatma davalarında uygulanması gerekir. Zaten Anayasa Mahkemesi'nin Kuruluş Kanunu'nun otuz üçüncü maddesi de parti kapatma davalarında ceza muhakemesi kanunun uygulanabileceğinin altını çiziyor. <clears throat> Parti kapatma davalarında e, odaklaşma e, üzerinde durmak istiyorum. Odaklaşma dediğimiz zaman e, şartlarını şu şekilde e, saymak mümkündür. Bir, e, anayasada sayılan hukuksal değerlere, yani anayasanın altmış sekizinci maddesinin dördüncü fıkrasındaki değerlere aykırı eylemlerin olması gerekir.
Tabii e, genel olarak bu eylemlerin temel esaslarıyla e, bir aykırılık olması gerektiğini söyleyenler de var. İkinci olarak bu eylemler e, birden çok parti üyesi tarafından yoğun bir şekilde işlenmesi gerekir. Üçüncü olarak da bu yoğunluk parti tarafından benimsenmesi gerekir. Dördüncü olarak da anayasaya aykırı eylemler kararlılık içinde partinin yetkili organları tarafından işlenmesi gerekir. Aslında baktığınız zaman e, Anayasa Mahkemesi'ne düşen bu eylemlerin yoğun, kararlı e, ve benimseme, yani odaklaşmada e, öne çıkan üç kavram: yoğunluk, benimseme ve kararlılık. Ya bunların da e, o kadar e, anlaşılmaz şeyler olmadığını düşünüyorum ben. E, Anayasa Mahkemesi kısmen e, HADEP davasında bu kavramların altını çizmiştir. E, ve e, mesela genel olarak şöyle söylenebilir, bu üç kavramı da e, kapsayıcı bir şekilde odaklaşma, birden çok kişinin birden çok eylemi aynı yönde, aynı hedefe yönelik olarak işlemesidir. Odaklaşmanın e, kriterlerinin bunlar olması gerekir. Tabii e, burada e, kişilerin ifade hürriyetleriyle eylemlerinin de ayrılması gerekir. Peki burada ölçü ne olmalıdır? E, şöyle bir örnek verilebilir. Mesela bir partinin e, söylediği söylemle bir kişinin söylediği söylem nitelik açısından farklıdır. Parti e, kitleleri etkileyebilme, kitleleri yönlendirebilme yetkisine sahip iken kişi e, bu kabiliyette değildir. Dolayısıyla kişilerin söyledikleri ifade hürriyeti kapsamında görülebilir ama partinin söylediği bu kapsamda görülmeyebilir. E, hatta şunu da ilave edebiliriz. E, ırkçılık, hoşgörüsüzlük, e, dini ayrımcılık gibi e, kavramlar zaten kim söylerse söylesin ifade hürriyeti kapsamında görülmemektedir. <clears throat> E, tüzük ve program, e, anayasamızda bir kapatma nedeni de tüzük ve programın anayasaya aykırılığıdır. E, burada da Anayasa Mahkemesi'nin üzerinde durması gereken şudur. E, tüzük ve programın anayasaya aykırılığı, yani anayasadaki hukuksal değerlere aykırılığı somut bir şekilde açık bir şekilde anlaşılabiliyor ise tüzük ve programa dayalı kapatma kararı verilebilir. E, ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu konuda farklı düşünüyor. Bir partinin amacının, e, hatta şunu da söylüyor, bir parti gizli amaçlar güdebilir ama bu amaçlarının anlaşılabilmesi için eyleme dönüşmesi gerekir diyor. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Anayasadaki düzenleme parti kapatma konusunda son haldir. Çünkü hem Ergün Özbudun başkanlığındaki komisyon tarafından hazırlanan öneride hem de Türkiye Barolar Birliği önerisinde yani bu çerçevede bir değişiklik öngörülüyor. Bundan sonrası parti kapatmayı kaldırdı, kaldırmaktır ki onu da hiçbirimiz e, tasvip etmiyoruz. E, bu konuda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi üç kriter, üç kriterin altını çiziyor. E, vaktim sınırlı olduğu için e, kusura bakmayın, hızlı anlatmaya çalışıyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre bir siyasi partinin kapatılabilmesi için bir kapatma e, yaptırımının e, bir kanuni düzenlemeyle veya daha önceden ilan edilmesi gerekir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre anayasada kapatma yaptırımının olması zorunlu değildir. Ama biz buna anayasamızda yer vermişiz. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. İkinci olarak e, siyasi partilerin kapatılabilmesi için A İ HM'e göre e, meşru nedenler olması gerekir. Bunun altını çiziyor. İşte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre bu meşru nedenler e, kamu güvenliğinin sağlanması, milli güvenliğin sağlanması, e, başkalarının hak ve hürriyetlerinin korunması gibi ki e, bu konuda da Anayasanın altmış sekizinci maddesinin dördüncü fıkrasının Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı bir yönü yoktur. Bu konuda da bir sıkıntı yok. Üçüncü olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki parti kapatma yaptırımı demokratik toplum düzeninin gereklerine aykırı olmamalıdır. Yani bir demokratik toplumda e, kabul edilebilmelidir. E, bunun e, alt kriterlerinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şu şekilde belirliyor. E, parti kapatma toplumsal bir ihtiyaçtan kaynaklanmalı ve e, demokratik anayasal düzeni ortadan kaldırmanın bir çaresi olmamalıdır. Yani bunu şu şekilde anlamak gerekir. En son çare olarak parti kapatma mümkündür. Yine e, Avrupa Konseyi'nin bir danışma organı olan Venedik Komisyonu da bu konuda e, bir takım kriterler getirmiştir. E, yine Venedik Komisyonu kriterlerine de göre parti kapatma yaptırımını en son çare olarak başvurulmalıdır. Yine e, Bu kararı bir e, özellikle Anayasa Mahkemesi veya bir yargı organı vermelidir gibi bir takım kriterler öngörmüştür. E, şunu söylemek istiyorum son olarak. E, Türkiye'nin özel şartlarında, somut şartlarında parti kapatma olmalıdır. Ama e, biz bu parti kapatmayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatları ve Venedik Komisyonları e, kriterleri çerçevesinde yapabiliriz. Ha bunlar e, bizim anayasamıza aslında çok da aykırı e, şeyler değildir. E, hepinize saygılarımı sunuyorum.
Evet, Sayın Hocama ben de teşekkür ediyorum. Özellikle son konuşmacı olması nedeniyle birkaç dakikada kendisine az süre vermek durumunda kaldım. Strateji belgesi anayasa yargısına gölge etmedi demiştim. Umarım biz de gölge etmemişizdir. Bana bildirilen usul gereği soru cevap bölümü yok, tartışma bölümü yok. Bu nedenle oturumu kapatıyorum ve çay molasına sizi davet ediyorum.
Yani tren kalkmak üzere, onun üzere arkadaki arkadaşlar Fahrettin Hoca biraz çağırın, müşteriler gelsin ya, tren kalkıyor. Ona göre.
Tren, tren şimdi anlamlı kelime o tren.
Tren kalkıyor ona göre yani. Bir daha binemezsiniz treni. Evet efendim, tekrar e, iyi günler. Bu benim e, yüzümü eksiltmekte en son olacak. Ama yarın e, öğlenden sonraki üçüncü oturumda e, o zaman iyi bir şov yapacağım. Onu şimdiden size güvence verebilirim. Şimdi bugün e, hukuk yargılaması diye gerçekten üç tane trio as olan dostumuz var. Gerçekten çok ilginç e, söylemlere tanık olacaksınız. Benim size e, sekiz tane slide var sunacağım. sekiz slide var. Bu slaydın birincisinde özünde şunu söylemek istiyorum. E, Artuk Ardıcoğlu güzel bir noktaya değindi. O sorunu hukuk içinde kullanabilirsiniz, ceza içinde. Yani bizde e, idari yargıda ön inceleme, hukukta ön hazırlık, cezada hazırlık soruşturmasında özen olmadığı için yapay yarattığımız iş yükleri ve arkasından yaratınca bunların buharlaşmasına attrition denilen olaya tanık oluyorsunuz. Ciddi bir sorun. O açıdan uygulama çok önemli ya. Uygulama reflekslerini geliştirmek, ona karşı tepki duymak çok önemli. Bakın benim burada sunduğum tablo şu.
E, hukuk mahkemelerine bozularak gelen davaların mahkeme türlerine göre dağılımı. Yani Yargıtay'da bozuluyor. Ceza davalarında da aynı olay var. Düşünün, Yargıtay'a giden davaların yüzde otuzu bozuluyor. Yani üçte biri. Demek olay değişmediğine göre, o subut değişmediğine göre yorum meselesinde hukuk kural yorumlamasında hata yapılıyor. Bu kadar ciddi bir hata olabilir mi? Şimdi bakıyorsunuz en fazla bozulma itibariyle Asliye Ticaret Mahkemeleri. Asliye Ticaret Mahkemelerinde bozma oranı dört yüz seksen yediye çıkıyor yani yüz seksen altıda başlayıp. Şimdi bir noktayı sizinle paylaşmak istiyorum. Biraz sonra çok iyi olacak. Türkiye'de ciddi nitelikte dava yok. Türkiye'de dava var. Türkiye'de dava yok. Ciddi davalar neyiz biliyor musunuz? Asliye Ticaret Mahkemesi. Yani orada norm bakımından, yorumlama bakımından girift diyeceğimiz, hard dava diyeceğimiz davalar burada. Diğerlerini göreceksiniz, dava değil. Ama biz Türkiye'de iş yok diyor, iş çok diyoruz. İş çok. Gerçekten saman alevi gibi işler, hiç de ciddi bir iş yok. Ne oldu? Şimdi bakın, şimdi işin olmadığını şu şekilde göstereceğim sizlere. bin dokuz yüz doksan yedi yılıyla iki bin altı yılına ait yoğunluk gösteren on tane davayı aldık. Bunların veraset oranı yüzde yirmi iki nokta elli. Bu oran iki bin altı yılında yüzde yirmi dört yaklaşık. Arkasından boşanma geliyor. Dava mı diyorsunuz boşanma? yüzde on nispetinde. Yani yüzde on bin boşanma davası bin dokuz yüz doksan yedi yılında. Normal iki bin altı yılında yüz elli beş bin. Oradaki oranda bakın hiç değişmiyor. yüzde on oranında. Alacak davası işte bu ciddi davaların işte biraz ciddiyet gösteren tarafı. yüzde altı nokta altmış. İtirazını iptali. yüzde beş. Nüfus. Ahkam-ı şahsiye yüzde dört. Değişmiyor. Aynı yüzde kırk, kırk altı bin. Ondan sonra elli bine çıktığını görüyoruz. Tahliye davası. Bunu dava kabul ediyorsunuz. kırk bir bin dava. Bunu İngiltere'de belediyeler hallediyor. Hiç dava olarak bile gelmiyor. Yüzde üç. Yine e, bakıyorsunuz şeyde gözükmüyor. Tahliye davası düşmüş iki bin altı tarihinde. Sonra tapu iptali, kadastro tespiti, istimlak. Gerçekte istimlak davaları da azaldı. Niye? İstimlak kanundan kaynaklanan.